Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Konumuz ilmin yaygınlaştırılması. Resulullah Efendimiz veda hutbesinde konuşmasını tamamlarken burada hazır bulunanlar bulunmayanlara sözlerimi iletsin. Belki burada bulunan kimse burada bulunmadığı halde sözlerimi daha iyi anlayacak kimseye tebliğ etmiş olabilir buyurdu. Kur'an-ı Kerim ve hadis-i şeriflerde ilim öğrenme sürekli teşvik edilir. Kur'an-ı Kerim ve hadis-i şeriflerde ilim öğrenmek sürekli teşvik edilir. Çünkü ferdi ve içtimai hayatımız güzelleşecekse, ferdi ve içtimai hayatımız güzelleşecekse, yaşadığımız mekanlar cennete dönüşecekse, bu ilimle olacaktır. İlimsiz olmayacaktır. Bilinen bir husustur. İnsanlar düşünürken bildiklerini kullanırlar. Bilgilerimiz doğruysa, düşünceniz kurallara uygunsa kararlarınız isabetli olacaktır. Kararlarınız doğruysa hayatınızı doğru ve güzel yaşayacaksınız demektir. Çünkü hayat kararların pratiğe aktarılmasından ibarettir. Bilgiler doğruysa kararlar doğru olur. Kararlar doğruysa hayatımız güzelleşir. Onun için doğru bilgi en başta gelir. Başta Yüce Allah'ın ve sevgili Peygamberimizin sözleri olmak üzere her güzel sözü münasip insanlar yanında dillendirmeli ki ilim güneşi parlasın ve hayat güzelleşsin. Yaşanmış güzellikler de, numune-i imtisal davranışlar da çoğalsın. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.